Merhaba Trend Sektör izleyicileri, sektörler arası yolculuğumuz hız kesmeden devam ediyor. Bugün Burdur Yeşilova bölgesinde Göz Göz Kafe'nin konuğu olduk. Yanımızda firma sahibimiz Nimet Beşirik ve markamızın pastacısı Salih Avcıkurt bulunmakta. Sizler nasılsınız Salih Bey?
Teşekkür ederim. İyiyim. Sizler nasılsınız?
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Öncelikle bizleri burada konuk edip programımıza konuk olduğunuz için teşekkür ediyorum sizlere.
Biz teşekkür ederiz.
Ekran başındaki izleyicilerimize Göz Göz Kafe'nin verdiği tüm hizmetleri aktaracağız. Ama öncesinde sizleri daha yakından tanıtmak istiyorum. Nimet Beşirik kimdir? Bu sektöre ne zaman nasıl girdi?
Nimet Beşirik İzmirli, diş teknisyeni. Bu sektöre 3 ay önce girdi. Burada Yeşilova'da canı sıkıldığından eşi sağ olsun böyle bir kafe açtı. Bu sektöre girdik. Sağ olsun Salih kardeşim de geldi. Bana pastalarıyla, tatlılarıyla destek verdi. Bu şekilde devam ediyoruz.
Evet Salih Bey, sizleri de tanıyalım.
Tabii. 1987 doğumlu. Yeşilovalıyım. Aslen buralıyım. Türem mezunuyum. Yıllarca otellerde pastacı olarak çalıştım. Nimet Hanım sayesinde de burada tatlarımızı çıkarıyoruz.
Peki, verdiğiniz değerli bilgiler için çok teşekkür ediyorum sizlere. Umarım ilerleyen süre zarfında hedef ve amaçlarınıza ulaşmış olursunuz diyelim.
İnşallah. Teşekkür ederiz.
Evet değerli izleyicilerimiz, Göz Göz Kafe'den aktaracaklarımız bu kadar. Takipte kalın, hoşça kalın.